Toma socadão, botadão lá dentrão, fica de quatão, entra e vai saindo rapidão. Toma socadão, botadão lá dentrão, fica de quatão, entra e vai saindo rapidão. Socadão, socadão, botadão lá dentrão, fica de quatão, entra e vai saindo rapidão. Toma socadão, botadão lá dentrão, fica de quatão, entra e vai saindo rapidão. Socadão, socadão, botadão lá dentrão, fica de quatão, entra e vai saindo.
Karşıda 1 milyon var arkadaşlar. Biraz çözeceğiz. Uzak mesafemiz daha iyi, o yüzden şöyle dürtmeli oynayabilirim bunlara.
Rahat ol. Rahat ol. Rahat ol. Ben sana can atarım. Vururken ben sana can atarım. Canını yenilerim.
Okey.
Biz niye varız burada aslan?
Süpersin.
Bak işte bu pusuydu bana.
Güzel. Hain pusuya. Ne oldu, bize mi geliyorlar? Bundan bir level lan. Önce 2 olacağız. Buraya baskın oynayabiliriz.
Ben kaldırdım altına W döşe vurma.
Okey. Hayır. Bu büyük troll arkadaşlar. Siz bunu yapmayın.
Rahat ol aslan. Rahat ol.
Biz yaptık.
Rahat ol.
Tamam kardeşim.
Ben de uğraşıyorum da yok.
Tamam bekle lan büyü almasın. Sen rahat ol abim burada.
Güzel. İyi dövdük bunları.
Çok güzel. Son vuruş. Son, bak sonun da son vuruş ha.
Tamam.
Bunu alayım ben. Yavrum benim be.
Ya kule bana niye vurdun sen ya?
Rahat ol.
Sırf altına mantar koyayım diye gittim ha oraya.
Rahat ol, şifam var.
Baya tamam.
Sende ne var? Bariyer var, çok güzel.
Bizde de bariyer var.
Son vuruş at abi, gelmesinler.
Tamam.
Bir yakalarsam böyle çok tatlı olur. Gel bakın buraya aslanım. Gel gel gel, şifam var. Rahat ol. Kaç lan kaç lan. Çok güzel.
Biliyoruz oğlum.
Ben eksten uzak tutmaya çalışıyorum bunları. Gelme lan, eksten tutuyorum. Uzak tutun sen.
Tamam ben alırım. Oh bir tutturursam var ya bayıltırım ha.
Bak gel gel gel. Master'a bak. Master tarafına bak.
Ah. Bir tutsa.
Mesafe yetmedi mesafe.
Abi rakibi böyle darlayacaksınız arkadaşlar.
Vurma vurma. Son vuruş. Son. Son vuruş. Son vuruş. Sen son vuruş at ki eksten uzak kalsınlar. Ha geldi.
Bir şey geliyor.
Rahat ol. Onu yakaladım. Sadece bu var. Rahat oyna. Kaçarak oyna. Sen dışarı çık. Şifam var. Verdim.
Ben ölmem burada. E'm var, sana verdim. E'm var. Çok güzel. Devam et, devam et.
Tamam.
Devam et. Öbürü öldü mü Jinx?
Yok. Bariyer bastı.
Tamam çık o zaman. Ultisi multisi gelir.
Yaptık. Biz yapıyoruz. Biz yapacağız.
Yakaladım. Çok güzel. Geç sağ, sola geç, ulti at lan. Yakaladım. Çok güzel.
Oy. Ah ah bir görsem.
Öbürüne de ulti at. Tamam ben sana görüş açarım. Sen vur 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 vur.
Ben vurayım bunu.
Tamam siktir et. Kuleyi al. Ben minyonu tutarım. Ha bana geldi o sana gelmedi. Çok güzel. Ulti at. Al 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 al. Kuleyi al, kuleyi al, kuleyi.
Yetişmedim.
Ben minyonu tutuyorum. Kuleyi al. Altına al. Ya bana gelmeyin. Aha lan.
Dikkat et.
Araya gitti. Neyse. Totem atmaya giderken.
Ya abicim. Ya bir harita bak be.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Ha geldi. Tamam ben geri çekildim. En azından Jinx sen dedi. Ya bu nereden çıktı ya? Tam totem atarken gelir ha.
Yar baba yar yar yar.
Yakaladım.
Helal sana. Nami oyuncu mu?
Nami'de farklı bir şey deneyeceğim. Dur sana. Ay kulemize daha yeni mi vurdu?
<laughs> Rakip.
Dakika 17. Geliyorum da sana saldıraya. Bekle ana. Heh öldür onu. Çok güzel.
Siktir git şimdi ilerle. Karşında Diana yok ha. Ayık ol.
Çok güzel. Oyna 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 oyna. Vur vur vur. Çok güzel. Oyna. Üzerine gelirse Q'leyeceğim ben.
Okey.
Şifam da var, elim de var. Rahat ol. Sen önümde oyna benim yeter. Ki ben seni kurtarabileyim. Ben ölünce sen de ölüyorsun. Git git önümde oyna.
Okey, gel gel Ejder'e gel, Ejder'e gel.
Ben her türlü önümde oynayacağım hacı.
Önümde oynarsan durdururum ben seni.
Öldüm.
Her şey bas.
Kötü oynadım ya.
Yazık kafana.
Tutturalım, olay bitti. Oyna lan. Kürüne bastım neyse.
Güzel güzel, tamam. O da alsın.
Oyna lan. Oyna lan. Alırsın lan. Helal. Onu da W ile. Bir W daha. Helal.
Vallahi ben yaptım.
Ya anasını satayım. Ben ne yapayım? Ben bundan bahsediyorum. İşte bak. Yine ölmedi diyeceksin. Jinx ulti lan.
Öldür öldür.
Öldü ha. Onu da kesersin. Dur lan.
Oğlum bu yavaşlatmayla öldü mü amın? O çarı hareket etmiyor.
Baron baron.
Ben vuruyorum da. Dikkat et, dikkat et.
Çok güzel. Çok güzel. Sana olması lazım ha. Allah'ına kurban. Dön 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 dön. İnsan ha.
Başaramadık abi. Neyi başaramadın amına koyayım?
Yakaladım ben. Devam et. Alırsın o piçi.
Tarık kankası geldi. Abi gel artık.
Salak diyor. Aptal bunlar.
Ya geldim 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 geldim. Tamam bitir bitir. Bitir bitir.
Lan gitme gitme aslanım, gitme gitme.
Ya Raydik ona sistem.
O alaydı hepinizi alırdı vallahi. Benim ulti bir tek tarihe tuttu ya. Orada birine daha tutaydı.
Allah için şunlara bak ya.
Yeter lan yeter! Yeter!
Yeter amanın boş boş. Var mı yardım?
Al işte bundan bahsediyordum.
Adamlar kadem aldı, biz de baron alak. İkisinden birini alak.
Yardım lazım. Tamam güzel.
Gel gel. Çok güzel yakaladım da kesecek kimse yok abi. Yakaladım ben de, çık çık.
Ben de staydım.
Lan Master vursana.
Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum.
Ama yok.